Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde ağırlık merkezinin bir üçgende ağırlık merkezinin kenarortayı hangi oranlarda böldüğünü inceleyeceğiz. Değerli öğrenciler, dersimize başlamadan önce küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Değerli öğrenciler, bildiğiniz gibi özellikle üniversite sınavlarında geometri net ortalaması çok düşük. Değerli arkadaşlar, bunun için şöyle bir ürün tasarladım. Arkadaşlar, bu ürünü öğrencilerimiz hem cetvel olarak kullanabilir hem açı ölçer olarak kullanabilir. Üstelik şu şekilde uygun yerinden katlayarak kitap ayırıcı olarak da kullanabilir. Arkadaşlar, bu ürünün en önemli özelliği geometri uzunluk formülleri, geometri uzunluk bilgileri bu ürün üzerinde özetlenmiştir. Arkadaşlar, ve bu geometri uzunluk bilgilerini öğrencilerimiz birbirleriyle karşılaştırarak öğrenecek ve bilgileri birbirleriyle karıştırmayacaktır. Değerli arkadaşlar, yine bu ürünün alan ve hacim için alan ve hacim bilgilerini içeren ürünü de tasarladım. Yine açılar ve trigonometri bilgilerini içeren ürünü de tasarladım. Ve bu tasarımların koruma altına alınması için de gerekli yerlere başvurdum. Değerli arkadaşlar, bu üründeki boşluklar reklam ve promosyon için kullanılabilir. Değerli arkadaşlar, özellikle etüt merkezlerinin, dershanelerin, okulların, hatta eğitime katkı sağlamak isteyen bütün işletmelerin ve kurumların öğrencilere vereceği çok güzel bir hediyedir. Ve öğrenciler için de kesinlikle çok faydalı bir üründür. Özellikle üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için çok faydalı bir üründür arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu küçük tanıtımdan sonra dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar, bu dersimizde ağırlık merkezinin kenarortayı hangi oranda böldüğünü inceleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce bazı bilgileri hatırlayalım. Arkadaşlar, birinci olarak hatırlamamız gereken bilgi üçgende benzerlik. Arkadaşlar, karşımıza şöyle iki tane üçgen çıktığı zaman ve şu doğru parçası eğer bu iki tane kenarı da eşit oranda bölüyorsa, mesela burada şu kısım şu kısmı eşit, buranın uzunluğu da buranın uzunluğuna eşit. Bu şu demektir arkadaşlar. Bu tabanla bu taban birbirine paraleldir.
Birbirine paralel olması ne demektir? Şu açı ile bu açı kolları paralel açılardır ve kolları paralel açılar da birbirine eşittir. Yani buraya alfa dersem buraya alfa derim. Yine buraya beta dersem buraya beta derim. Arkadaşlar iki tane üçgenin bütün iç açıları eşitse bu iki üçgen birbirine benzerdir ve eşit açıların karşı kenarları birbirine orantılıdır. Örneğin burada şu üçgenle şu büyük üçgen birbirine benzerdir. Neden? Çünkü iç açıları, bütün iç açıları birbirine eşittir. Benzerlik oranını inceleyelim. Beta'nın karşısındaki kenar K. Bu üçgende beta'nın karşısındaki kenar ne? Bakınız şu açının karşısındaki kenar 2K. Yani bunun K'lar sadeleştiği zaman ne olur geriye? 1 bölü 2 kalır. Benzerlik oranı 1 bölü 2 olduğuna göre burada teta açısının karşısındaki kenara A dersem yine burada teta açısının karşısındaki kenara büyük üçgende 2A demek zorundayım. Arkadaşlar ikinci olarak hatırlamamız gereken doğruda açılar konusunda çok iyi biliyorsunuz ama yine de hatırlayalım. Z kuralı. Arkadaşlar iki tane paralel doğrumuz var. Bu iki tane paralel doğru arasında çekilen bir doğru parçası var. Bakınız paralel doğru, doğru parçası bir alfa açısı oluşturuldu. Yine geldik doğru parçası ve paralel doğru bir alfa açısı daha oluşur. Yani buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşittir. Arkadaşlar bu ön bilgilerden sonra dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar bir ağırlık merkezimiz var. Ve ağırlık merkezinden mutlaka kenarortay geçer. Bu ağırlık merkezi bu kenarortayı hangi oranlarda böler? Bunu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bu bilgiyi, bu ön bilgiye göre burada bir benzer üçgen yakalamamız lazım. Şu üçgene dikkat ediniz. Bakınız şu üçgen bu üçgen ile şu üçgen birbirine benzerdir. Arkadaşlar şu küçük üçgen ile şu büyük üçgen birbirine benzerdir. Peki neden bu üçgenle bu üçgen birbirine benzer? Bunu öğrenmek için öncelikle eşit açıları tespit edelim. Arkadaşlar şurası bir kenar ortaydır. Neden? Çünkü burasıyla burası birbirine eşittir. Bu karşı kenarı bu kenarı ortalar. Arkadaşlar şu da bir kenar ortaydır. Neden? Çünkü burası karşı kenarın orta noktasıdır. Şimdi benzerlik oranını bir tespit edelim arkadaşlar. Bakınız burası orta noktadır. Burası da orta noktadır. O zaman biz buradan ne anlayacağız?
Şu tabanla şurası birbirine paraleldir. Burası ile burası birbirine paralelse ben şu açıya alfa dersem şu açıya alfa demek zorundayım. Şu açıya da teta diyelim. Teta da arkadaşlar ortak açı. Hem şu küçük üçgenin hem de şu büyük üçgenin ortak açısı. Arkadaşlar üçgenlerde eşit açıları tespit ettik. Şimdi üçgenlerin benzer olduğunu tespit ettik. Benzerlik oranını tespit edelim. Arkadaşlar şuraya B dersek bu kenar ortay olduğu için burası da B'dir. Küçük üçgende alfa açısının karşısındaki kenar ne? B. Bölü. Arkadaşlar bu büyük üçgende alfa açısının karşısındaki kenar ne? 2B. B'ler sadeleşir. Benzerlik oranımız ne? 1 bölü 2. Arkadaşlar benzerlik oranımız 1 bölü 2 olduğuna göre bu küçük üçgende teta açısının karşısındaki kenar, yani şurasına A dersek, büyük üçgende teta açısının karşısındaki kenara ne demek zorundayız? Yani şuraya 2A demek zorundayız. Bakınız bu kenar ortay, burası ile burası da birbirine eşit. Yani burası 2A ise şurası, burası da 2A olur. Arkadaşlar aynı zamanda burası orta nokta, burası orta nokta olduğu için bu tabanla bu taban birbirine paraleldir. Şimdi arkadaşlar bu üçgendeki tespit ettiğimiz oranları bu üçgenin üzerine yazalım. Öncelikle şurayı A olarak belirledik. Şurayı. Burayı bir belirginleştirelim. Cetvelle bir çizelim. Arkadaşlar burası neydi? A idi. Şurası nedir? Şurası. Burayı da 2A olarak belirledik. Burayı da bir belirginleştirelim. Burası 2A idi. Burayı da 2A olarak yazdık. Arkadaşlar ben şu açıya beta dersem, bakın burada burası orta nokta, burası orta nokta olduğuna göre bu tabanla bu taban birbirine paralel. Yani şöyle.
Şurasıyla şurası birbirine paralel. Burası beta ise şurası da beta'dır. Z kuralını hatırlayalım. Şimdi benzer üçgenleri belirginleştirelim. Şuraya da şöyle bir şu şekilde çizersek belirginleşir. Arkadaşlar iki tane üçgen belirledik. Bu açıyla bu açı birbirine eşittir. Çünkü ters açılardır. Arkadaşlar iki tane üçgende iki tane iç açı birbirleriyle eşitse diğer üçüncü iç açı zaten eşit olmak zorunda. Yani şu açıyla şu açı da birbirine eşit. O zaman şu üçgenle şu üçgen birbirine benzer. Benzerlik oranı da belli arkadaşlar. Bakın bu açının karşısındaki kenar A ise yine eşit açının karşısındaki kenar ne? 2A. Bu eşit açının karşısındaki kenara şuraya ben K dersem yine bu üçgende şu açıyla eşit olan açının karşısındaki kenara ne demek zorundayım? 2K demek zorundayım. Arkadaşlar dikkat ediniz. Burada benzerlik oranı ne? 1 bölü 2. Bakın bu açının karşısındaki kenar ne? A. Bölü. Yine bu üçgende eşit açının karşısındaki kenar ne? 2A. Eşittir. A'lar sadeleşir. 1 bölü 2 kalır. Yani bu üçgenle bu üçgen arasındaki benzerlik oranı ne? 1 bölü 2. Dolayısıyla bu açının karşısındaki kenara K dersem yine eşit açının karşısındaki kenara 2K demek zorundayım. Arkadaşlar o zaman şurası ağırlık merkezidir. Bakın şu kenar ortaydır. Bu da kenar ortaydır. Kenar ortayların kesim noktası ağırlık merkezidir. Kenar ortayın kenar alan uzaklığıyla köşe alan uzaklığının ağırlık merkezini nasıl böldüğünü tespit etmiş olduk. Bakın bu bir kenar ortay. Ağırlık merkezinden kenar alan uzaklığa K dersem, ağırlık merkezinden kenar alan uzaklığa K dersem, ağırlık merkezinden köşe olan uzaklığa 2K diyorum. Ağırlık merkezinden köşeye olan uzaklığa 2K diyorum. Yani ağırlık merkezinden köşeye olan uzaklık, ağırlık merkezinden kenar olan uzaklığın iki katıdır diyebiliriz. Arkadaşlar şu şekilde kenar ortayın uzunluğu hangi oranlarda bölünüyor onu da tespit edelim. Yine bu benzerliği kullanarak tespit edebiliriz. Arkadaşlar bu üçgenle bu üçgen taradığım üçgenler birbirine benzer ve benzerlik oranı 1 bölü 2.
Beta'nın karşısındaki kenara bu üçgende x dersem, şuraya x dersem, bu üçgende beta'nın karşısındaki kenara ne demek zorundayım? 2x demek zorundayım. Neden? Çünkü benzerlik oranı 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar burası orta nokta, burası orta nokta. Yani bu tabanla bu taban birbirine paralel. Arkadaşlar bu durumda şurası da orta noktadır. Yani burası orta noktadır, burası orta noktadır, burası da orta noktadır. Neden? Çünkü bakın burası ile burası birbirine eşitse şurasıyla şurası da birbirine eşittir. Yani bu noktadan kenar olan uzaklık 3x ise yine şu noktadan köşeye olan uzaklık 3x'tir. Arkadaşlar bu durumda şu şeklinde kenar ortayın uzunluğunu hangi oranlarda böldüğünü tespit etmiş olduk. Yani orta nokta, orta nokta, yani ne demektir? Şurası şuraya, yani şu çizgi şu çizgiye paralel demektir. Burası kenarortay, burası kenarortay, burası kenarortayların kesim noktası, yani ağırlık merkezi. Bakınız buraya x dersek, yani şuraya x dersek, ağırlık merkezi kenar uzaklığı, ağırlık merkezi kenar olan uzaklık ne? 2x. Yine şu paralel çizgi ile köşeye olan uzaklık 3x. Paralel çizgi ve köşeye olan uzaklık ne? 3x. Arkadaşlar yine bu şekilde kenarortayın uzunluğu bu oranlarda bölüyor. Değerli öğrenciler, bu dersimizde ağırlık merkezinin kenarortayı hangi oranlarda böldüğünü öğrendik. Yine bu şeklinde kenarortayı hangi oranlarda böldüğünü öğrendik ve bunu üçgenlerde benzerlik bilgilerimizi kullanarak ortaya çıkarmış olduk. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, videolarımı paylaşırsanız sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.